Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, sizden ricam. Zil bildiriminin tüm işaretleri, kanalıma isteyen herkes abone olabilir, beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz, o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum. Ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size dostlarım. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Burada iki tane yaşlı bayan var. İkisi de oturmuş. Size çok dua ediyorlar. İçten, kalben, yürekten. İki tane yaşlı bayan. Siz bunları tanıyorsunuz kim olduğunu. İkisi de size o kadar çok, o kadar çok dua ediyor ki sizi çok seviyorlar, çok da değer veriyorlar. Onların sayesinde dileğiniz, isteğiniz, muradınız da gerçekleşebilir. Öyle diyeyim size. Burada almak istediğiniz bir şey var. Bir mal mülkle alakalı. Siz onu alacaksınız dostlarım yani. Bir mal mülkle alakalı neyi almak istiyorsanız, neye ulaşmak istiyorsanız onu alacaksınız, ona ulaşacaksınız dostlarım. Burada üç tane arkadaşlar cami minaresi çıkmış. Bu üç tane cami minaresi, üç tane dileğiniz, isteğiniz var. Siz üçünü de ne yapıp ne edip gerçekleştireceksiniz dostlarım. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunların mükafatını fazla fazla adım adım alacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Sizi bunaltan, <clears throat> böyle sıkıştıran biri var mı? Ondan kurtuluyorsunuz arkadaşlar siz. Kim sizi daraltıyorsa, kim bunaltıyorsa, kim sıkıştırıyorsa ondan kurtuluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim, üç tane peş peşe gelecek telefon haberiniz var. Üçü de hayırlı. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek üç tane hayırlı çok güzel telefon haberiniz var. Kafanızda çok fazla kara bulutlar var. Siz bu kara bulutlardan kurtulacaksınız. Teker teker adım adım kurtulacaksınız dostlarım. Sırtınızdaki yükler gidiyor altı ay içerisinde. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek altı ay içerisinde sırtınızdaki yüklerden tamamen kurtuluyorsunuz dostlarım. Burada şöyle söyleyeyim, çok esmer bir adam var. Bayağı koyu esmer bir adam. Bu adamın size bir itirafı var. Yani artık bilmiyorum ne itirafı var ama bu adamın size bir itirafı var. Yani onu söyleyeyim size.
Burada beyaz tenli bir bayan var. Siyah saçlı, <clears throat> beyaz tenli. Bu Bu bayan size çok gülüyor. Çok içten, kalben, yürekten gülüyor. Ve size çok güzel bir haberi var. Beyaz tenli, siyah saçlı bir bayanın. İki tane anahtar alıyorsunuz. Biri bayandan geliyor. Diğer erkekten geliyor. İki tane anahtarı da alıyorsunuz arkadaşlar. Burada büyük bir zenginlik yaşayacaksınız. Hem maddi hem manevi hem işte hem aşkta çok büyük bir zenginlik yaşayacaksınız dostlarım. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bazı böyle kariyerlerinize ulaşmak için sınavlara gireceksiniz. Bir sürü dolu dolu kitaplar alacaksınız. Burada bir sürü evraklar var, dosyalar var. Yani bir türlü kendimi geliştiremedim diyorsunuz ama geliştireceksiniz. Merak etmeyin dostlarım. Aklınızda biri var. Siz bu aklınızdaki kişiyle tekrardan barışmak, tekrardan böyle bir konuşmak istiyorsunuz. Tekrardan barışacaksınız. O aklınızdaki kişiyle de tekrardan konuşacaksınız dostlarım. Çünkü bu kişi sizi çok seviyor, çok da değer veriyor. Farkına varmış. <clears throat> Yani sizden ayrıldıktan sonra bu kişi bayağı böyle bir de farkına varmış, pişmanlık duyuyor. Vicdan azabı çekiyor, öyle söyleyeyim size. Ve e, bu kişi gelecek arkadaşlar. Yani dönüşü muhteşem olacak. Trabzon, Zonguldak, Rize, Rize, İzmir, Manisa, bu harflerin size büyük bir sürprizi var. İsminde de olabilir. Bu harfler soy isimde de olabilir. Size çok güzel bir sürprizi var arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size. Büyük bir karga var. Böyle sizin açınızı yakalamaya çalışan bir adam var etrafınızda. Yani bu adam sizin dediğim gibi açınızı yakalıyor. Bu adama çok dikkatli olun. İri yarı bir adam, esmer bir adam, karga gibi çıkmış. Bu adam sizin açınızı yakalıyor, onu söyleyeyim size. Gözlerinizi kapatıp birinin ona sürpriz yapmayı planlıyorsunuz. Ve planlarınız tıkır tıkır işleyecek. Yani birinin gözlerini kapatacaksınız, ona büyük bir şekilde sürpriz yapacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Burada şöyle söyleyeyim, kocaman bir sandık var. Sandığın üzerinize oturmuşsunuz ve dua ediyorsunuz. Duanız da isteğiniz de gerçekleşecek. Çok büyük bir sandık dostlarım.
İki tane uzun yolculuğunuz var. Biri maddi, diğeri aşkla alakalı. İki tane çok güzel uzun yolculuğunuz var. Bu yolculuk size çok hayırlı gelecek. Çok da mutlu olacağınız bir yolculuk olacak dostlarım. İşinize karışanlar var. Bunlara çok izin veriyorsunuz. Bunlara çok taviz veriyorsunuz arkadaşlar. Bu işinize karışanlara çok dikkat edin. Bunlar sizin iyiliğinizi istemiyorlar. Daha çok kötülüğünüzü isteyen kişiler. Onu söyleyeyim size. Aklınızı başınıza toplayacaksınız. Büyük bir iş başaracaksınız. Kariyer, iş. Daha çok paralar kazanıp kendinize, ailenize, sevdiklerinize biraz ufak tefek yardım etmek istiyorsunuz. Ve yardım edeceksiniz dostlarım inşallah. Burada arkadaşlar yakınlarınızdan bir bebek haber alabilirsiniz. Allah doğru zamanda doğru şekilde isteyen herkese nasip etsin dostlarım. E harfiyle başlayan birinden size bir konuşma var. dört gün, dört hafta, dört ay içerisinde E harfi bir bayan ya da bu erkek de olabilir. <clears throat> Size bir konuşması var. Böyle ciddi bir konuşma yapacak yani, öyle diyeyim size. dokuz ya da on hafta içerisinde arkadaşlar karşınıza bir mucize çıkıyor. Bunu iyi değerlendirin derim. dokuz ya da on hafta içerisinde dediğim gibi karşınıza çok özel güzel bir mucize çıkacak. Gözlüklü esmer bir bayandan büyük bir itiraf var. Yani bu itiraf sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir itiraf olacak. Gözlüklü esmer bir bayandan dediğim gibi büyük bir itiraf var size dostlarım. Sırtınızda böyle bir hançer saplamış biri gitmiş, sizi aldatmış, üzmüş, yıpratmış. Şu an kendi aynı şeyleri yaşıyor. Size yaşattıklarını bir bir misli misli çeken burada biri var dostlarım. Burada tekerlekli sandalyede oturan biri var. Bu bayan olur, erkek olur. Size çok dua ediyor. Siz de ona ediyorsunuz, o da size çok dua ediyor böyle biri. Şöyle söyleyeyim, iki tane uzun böyle dikili bir ağacınız var. Böyle zayıf ağaç bir. Bu ağaçları siz besliyorsunuz, yediriyorsunuz, içiriyorsunuz. <clears throat> Bu ağaçları kalınlaştıracaksınız yani. Yani bir çalışacaksınız, çabalayacaksınız, bir konuda emek sarf edeceksiniz. O konuda arkadaşlar yükseleceksiniz. Siz bir şeye hazırlık yapacaksınız bir yıl içerisinde. O hazırlığı tamamlıyorsunuz. Şansınız da yaver gidiyor. İşiniz gücünüz de yaver gidecek dostlarım. Size yalan söyleyen iki kişi var. Siz bunları ikisini de tamamlıyorsunuz. Tespit ediyorsunuz ve ikisini de itiraf ettiriyorsunuz. Yalanlarını ortaya açığa çıkarttırıyorsunuz.
Sırtınızda iki kişinin yükünü taşıyorsunuz. Ama siz bu iki kişinin yükünü taşımayacaksınız arkadaşlar. Sırtınızda taşıyorsunuz. Dediğim gibi artık bu yükü taşımayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, biri var etrafınızda. Söylesem mi, söylemesem mi diye laf ağzında böyle bir geveliyor, dolanıyor böyle. Onu böyle bir sıkıştıracaksınız, ona itiraf ettireceksiniz, ona söylettireceksiniz dostlarım. Birkaç hafta içerisinde bir yere gideceksiniz siz böyle. O gittiğiniz yer size çok iyi gelecek, böyle huzurlu gelecek bir yere gideceksiniz dostlarım. Burada kakülü esmer bir bayan var. Bu bayanın büyük bir sıkıntısı var. Sizden yardım isteyecek kakülü esmer bir bayan. Birinin gidip elini öpeceksiniz, duasını alacaksınız. <clears throat> Onun gönlünü hoş edeceksiniz. Halini, hatırını, vaktini soracaksınız. Çok sevinecek buna. Yaşlı biri bu dostlarım. Şöyle söyleyeyim, içinize attığınız konuyu siz artık böyle içinize atmayacaksınız. Yani içinize ata ata böyle bir hal olmuşsunuz. Dediğim gibi artık o konuyu içinize atmayacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Bunların mükafatını siz fazla fazla adım adım alacaksınız. Çok fazla çalışıyorsunuz çünkü. Çünkü hedefleriniz var, hayalleriniz var. Bunlara ulaşacaksınız. Çalışmak lazım. Yoksa hedeflere, hayallere nasıl ulaşacaksınız dostlarım? Beklediğinize değecek bir haber var. <clears throat> İyi ki bekledim, iyi ki sabrettim diyorsunuz. Beklediğinize değecek burada çok güzel bir haber var arkadaşlar. Burada onu söyleyeyim size. Size ya da haneden birine arkadaşlar çok büyük bir iş teklifi gelecek. Yani bu iş teklifi sizi çok rahatlatacak. Önünüzü açacak, sizi mutlu edecek. Kafanızdaki dertleri de silecek. Çok büyük bir iş teklifi geliyor. Siz biriyle tanışacaksınız üç ay içerisinde. Bu kişi gerçekten size böyle huzur verecek, mutluluk verecek biri. Yani güzel, kalbinizi böyle kıpırdatacak, heyecanlandıracak öyle biriyle tanışacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Adımlarınızı sağlam atıyorsunuz. Geçmişte bazı konularda yaş tahtaya basmışsınız. Artık artık yaş tahtaya basmayacaksınız. Her şey daha özel, daha güzel olacak. Çünkü adımlarınızı çok ciddi ve sağlam atacaksınız dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, dileğinizle alakalı bir başlangıç var. <clears throat> Devamı da inşallah gelecek. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada büyük bir güvercin var. Bu güvercin sizin kafanızın üstüne iki vakitte konuyor. Yani iki ay içerisinde bakın burada. Bu güvercin kafanızın üstüne iki ay içerisinde konuyor. Maddi olabilir, manevi işte, aşkta olabilir. Bu güvercin konduktan sonra size büyük bir şekilde rahatlama da gelecek, hafifleme de gelecek dostlarım. Dört kişinin sizin ve hane içine çok fazla gözü değiyor. Yani bu yakın akrabalarınızdan, yakın çevrenizden dört tane kocaman büyük büyük gözler çıkmış. Çok çalışıyorsunuz çünkü bir şeye ulaşmam lazım diyorsunuz, ulaşacaksınız. Burada etrafınıza dönen bir nasip var. Bu nasip gelip sizi bulacak arkadaşlar. Burada dört tane çok büyük büyük nasipleriniz çıkmış. Böyle sıra sıra böyle yavaş yavaş gelecek, sizi bulacak. Kendinizle alakalı bazı sorunlarınız var. Bu sorunları çözeceksiniz teker teker. İşte mi var, aşkta mı var, parada mı var? <clears throat> Bunları teker teker çözeceksiniz. Sizden özür dileyecek üç kişi var. Bunların içinde bayan da var, erkek de var. Kim olduğunu biliyor, tahmin edebiliyorsunuzdur. Burada üç tane <clears throat> üzerinizde göz çıkmış arkadaşlar. Ve üç tane de özür dileyecek kişi var burada. Çok azimlisiniz, hırslısınız. Ulaşmak istediğiniz şeylere siz teker teker adım adım ulaşacaksınız dostlarım. Çok fazla böyle dilekleriniz, istekleriniz var. Bunlara dediğim gibi adım adım ulaşacaksınız siz. Bir şeyi çok düşünüyorsunuz. Acaba olur mu, olmaz mı diye böyle kara kara düşünüyorsunuz. O inşallah olacak arkadaşlar. Yani neyin olmasını istiyorsanız onu gerçekleştireceksiniz dostlarım. Size iki tane büyük destek geliyor. Biri maddi, biri iş. Yani iki tane çok özel, güzel bir de, büyük destek geliyor arkadaşlar size. Yarım kalmış iki tane işiniz var. Bunu siz yakın bir zamanda tamamlıyorsunuz. Bayağı böyle bir de rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Yani iki tane yarım kalmış işiniz çıkmış burada.
İstediğiniz bir iş var. O işe girmeye çalışıyorsunuz. <clears throat> Siz o işe böyle ne yapıp ne edip gireceksiniz arkadaşlar. Yani istediğiniz işe ulaşacaksınız. Bu da kendinizle alakalı ve ailenizle alakalı evin içinde böyle gitmeyen bir sıkıntı, bir dert var. O sizi geriyor, mutluluğunuzu, keyfinizi kaçırıyor, evin içinde huzursuzluk yaratıyor, kavga yaratıyor. Bundan kurtulacaksınız dostlarım. Bir şeyin olması için çok uğraşıyorsunuz. O inşallah olacak. Yani neyin olmasını istiyorsanız o inşallah olacak dostlarım. Burada arkadaşlar yeni bir sorumluluk alacaksınız iş yerinde. Bu size iyi gelecek ama. Bu beklediğiniz bir sorumluluk. Böyle bir konum değişikliği, iş değişikliği bayağı iyi gelecek ama çünkü hak ettiğiniz şeyi alıyorsunuz. Burada arkadaşlar yolunuzu gözleyen iki kişi var. Bunlar sizi o kadar çok o kadar çok özlemişler ki iki kişi sizin yolunuzu dört gözle bekliyor dostlarım. Onu söyleyeyim size. Bir şeyi kafanıza çok takmışsınız. Yani onu bir türlü oradan çıkaramıyorsunuz. Ama onu bir türlü çıkartmanız lazım. O sizi böyle geriyor, keyfinizi kaçıyor, moralinizi bozuyor. Çok geren bir konu kafanızda. Sizi özlemiş biri var ama bir türlü söyleyemiyor. Yani itiraf edemiyor, söyleyemiyor ama biri sizi çok özlemiş. Tahmin ettiğiniz kişi. Şu an emin adımlarla ilerliyorsunuz. Çok güzel yerlere gireceksiniz siz arkadaşlar. Sizi rahatlatacak işte olur, maddi, manevi, bu her şeyde olabilir. Çok güzel yerlere geçiş yapacaksınız siz. Burada ailecek oturmuş bir şey için dua edeceksiniz. İnşallah bu duanız da gerçek olacak dostlarım. Bu da dualar var arkadaşlar. Arapça dua kelimeleri var, dualar var burada. Size gelen dualar var. Siz de gönderiyorsunuz. Karşı taraftan da geliyor dualar size. Şöyle söyleyeyim, bir huzursuzluk var, bir şanssızlık, talim kapalı diyorsunuz. Evet, bazı konularda kapalı, bazı konularda açık. Ama talihinizde, bahtınızda inşallah açılacak dostlarım. Onu söyleyeyim size. Burada çok üzgün bir bayan var. Aile içinden biri. Yani bu kişi o kadar çok üzgün, o kadar çok üzgün ki onun derdine derman olacaksınız aile içinden birinin. Üç tane engel var hayatınızda. O üçünü de yavaş yavaş adım adım aşacaksınız dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.